Güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kutu açılımı arkadaşlar, hemen kutu açılımına şuradan başlıyorum arkadaşlar. Sizin için çok fazla mücevher topladım ve hemen başlıyorum arkadaşlar. İlk kutumuzu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Yine çıkmadı. Yine çıkmadı. Arkadaşlar karakter çıkacak mı onu merak ediyorum. Şimdi buradan gideyim. Bunu aldık abicim. Gidip şuradan şu kırklık bir tane açıyorum arkadaşlar. Ve karakter çıkmadı yine. Ay pardon, yanlış yere girdim. Ee, burada şey. Bir sürü karakter şey açsam şöyle. Buradan da bir şey çıkmadı ya. Açmayayım. Neyse şuna da. Yine olmadı arkadaşlar. Karakter çıkmıyor. Alamıyorum da zaten. Buradan da arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, karakter çıkartamadım maalesef ya. Karakter çıkmadı, olsun. Ama ben deneyeceğim abi. Şimdi şurada bunu da alamıyoruz. Abi kaldık ya. Neyse arkadaşlar, bay bay. Karakter çıkmadı, çok kötü kutular açtım, bay bay. Buradan da bir şey çıkmamış.